Hello guys, part 5. Görüşürüz aşkım. Görüşürüz kanka. Sana baş başa kaldık. Ne yapıyorsun? Çamaşırları katlıyorum. Bana ne demen gerekiyordu? Efendim. Ha şöyle. Bana bir kere de efendim diyerek hitap ettiğini duydum. Bravo. Alkışlar. Teşekkürler, alkışa gerek yok. Sen çok büyük bir şey başardığını zannediyorsun, değil mi? Hayır. Aferin. Fıç. Bu arada artık böyle geçme efektleri, güneş doğma efektleri böyle olsun istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz böyle olsun abla diye. Neyse, devam edelim. Of, gerçekten ben buradan istifa etmek istiyorum ama kardeşlerim için de kötü olacak ya istifa ettiğimi öğrenir üzülürlerse. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Bu cimri kadının her şeyine katlanmak zorundayım. Güneş bu arada önüne bakmadan yürür ve bu arada Yasemin de böyle bir şey soracakken böyle önüne bakmadan yürür yani. Ops. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ne akla bana çarpıyorsun? Özür dilerim efendim. Çok özür dilerim. Ne olur beni kovmayın. Lütfen. Ailemin buna, kardeşlerimin buna, bu paraya ihtiyacı var. Lütfen kovmayın. Kardeşlerim mi var? İçi birazcık yumuşar Yasemin'in. Gerçekten evi sen mi geçindiriyorsun? Evet, lütfen kovmayın beni. Lütfen. Ailem zaten bize bakamıyor. O yüzden Türkiye'ye yerleştik. Lütfen kovmayın beni. Çok mu sert davrandım içinden der bu arada. Bu yalan hiçbir gerçeği değiştirmiyor köle. Efendim gerçekten çok üzgünüm. Bir daha olmayacak. Köle, çabuk topla yoksa kovarım. Lütfen, ailemin buna ihtiyacı var. Zar zor yemek yiyoruz lütfen. Paraya gerçekten ihtiyacımız var. Olsun. İşini doğru düzgün yapmazsan tabii kovarım. Özür dilerim. Hepsini topla. Ve gidip onları çabuk as. Tamam, özür dilerim. Acaba ben bu kıza çok mu sert davrandım ya? Sizi part 6'ya bekliyorum. Bay bay.